Birleşim Grup Enerji yatırımı olan Menekşe RES işletmesindeyiz. Menekşe RES işletmesi Şubat 2025 itibariyle bakanlık kabulü yapıp devreye alınmıştır. Menekşe RES sahası birinci fazını tam 256 günlük bir çalışmayla tamamladık. Bu proje kapsamında Goldwind 5S türbin serisi olan GW165 türbinlerinin montajını gerçekleştirdik. 24 MW kurulu gücümüz ve 4 tane türbinimizle 4 aylık süreç içerisinde 20.000 megawattın üzerinde bir enerji üretimi gerçekleştirdik. İlk önceliğimiz tabii ki iş güvenliği. Şalt tesisimizdeki kontrollerden başlıyoruz. Belirtilen kriterlerin hepsini not alarak rapor haline getirip şirket merkezi ve yük tevzi birimimize aktarıyoruz. Bu kontroller her vardiya değişiminde sabah ve akşam olmak üzere yapılan rutin teknik kontrollerimizdir. Kumanda odasında ise sayaç endekslerinin girilmesiyle birlikte trafo merkezi SCADA'sı ve türbin SCADA'sı değerlerini takip ediyoruz ve 15'er dakikalık periyotlarla yük tevzi birimine girişini sağlıyoruz.
Menekşe RES türbin sahamızda 4 adet Goldwind GW165 türbin bulunmakta. Türbinlerimizi kumanda odamızdaki SCADA bilgisayarından takip etmekteyiz. SCADA bilgisayarından anlık üretimi, saatlik üretimi ve rüzgar hızını görebiliyoruz.
Şimdi hedefimiz kapasite artışıyla birlikte projemizin diğer fazlarını hayata geçirmek. GES hibrit projeleri ve depolama projeleri üzerine çalışmalar yapmaktayız. Ve 75 MW kurulu güce ulaşmak için bölgemizin ve ülkemizin yeşil enerji, temiz enerji ihtiyacını karşılamak için çalışmaları yapmaya süratle devam edeceğiz.